İsrail yerleşimleri, barışın önündeki en büyük engel mi? Hiç süslü kelimelerle oyalamaya gerek yok, İsrail'in işgal altındaki Batı Şeria'daki Yahudi yerleşim politikası, Filistin-İsrail barışının önündeki en somut ve en tartışmalı engellerden biridir. Bu sadece bir siyasi iddia değil, uluslararası hukuk, Birleşmiş Milletler kararları, tarihi belgeler ve sahadaki gerçeklikler ışığında ortaya konulmuş bir vakadır. Yerleşimlerin hem sayıca artması hem de harita üzerindeki konumlanışı, olası bir Filistin devletinin coğrafi ve siyasi olarak yaşayabilirliğini doğrudan tehdit etmektedir. Bu konuya objektif ve ayrıntılı bir şekilde eğilmek için meseleyi tarihsel kökeni, uluslararası hukuk boyutu, sahadaki pratik etkileri ve diplomatik sonuçlarıyla ele alalım. Birinci yerleşim nedir? Neden bu kadar tartışmalı? İsrail yerleşimleri, İbranice, Hitnachluyot, bin dokuz yüz altmış yedi Altı Gün Savaşı sonrasında İsrail'in işgal ettiği Batı Şeria, Doğu Kudüs ve Golan Tepeleri gibi bölgelerde inşa edilen, sadece Yahudi yerleşimcilerin yaşadığı yerleşim birimleridir. Bu yerleşimlerde şu an yaklaşık yedi yüz binden fazla İsrailli Yahudi yaşamaktadır. En büyük tartışma şudur, bu topraklar uluslararası hukuka göre işgal altındadır ve buralara yerleşim inşa etmek yasadışıdır. İkinci uluslararası hukuk ne diyor? bin dokuz yüz kırk dokuz Cenevre Sözleşmelerinin dördüncü maddesi, işgalci gücün, işgal altındaki topraklara kendi sivil nüfusunu taşımasını açıkça yasaklar. B M Güvenlik Konseyi'nin iki yüz kırk iki ve üç yüz otuz sekiz sayılı kararları, İsrail'in bin dokuz yüz altmış yedide işgal ettiği topraklardan çekilmesini öngörür. B M Güvenlik Konseyi'nin iki bin üç yüz otuz dört sayılı kararı, iki bin on altı, yerleşimlerin hiçbir yasal geçerliliği olmadığını ve iki devletli çözümün önünde büyük bir tehdit olduğunu ilan eder. Buna rağmen İsrail, bu kararları tanımamaktadır. İsrail, bu bölgelerin tartışmalı olduğunu, Yahudi halkının kutsal topraklara geri döndüğünü ve güvenlik gerekçeleriyle bu yerleşimlerin stratejik olduğunu savunur. Üçüncü sayılar yalan söylemez, yerleşimlerin yayılma hızı. bin dokuz yüz altmış yedide sıfır olan yerleşim sayısı, iki bin yirmi dört itibarıyla iki yüzü aşmıştır. Batı Şeria'da yaklaşık beş yüz bin yerleşimci, Doğu Kudüs'te ise iki yüz bin civarında İsrailli bulunmaktadır. Yerleşimler, sadece konutlar değil, yollar, okullar, askeri karakollar ve duvarlarla desteklenen bütüncül bir yerleşim altyapısıdır. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında, aşırı sağcı hükümetin etkisiyle rekor sayıda yeni yerleşim inşası onaylanmıştır. Bu yapı, Filistin topraklarını parçalı adacıklara dönüştürmüş, Filistinliler için kesintisiz bir toprak bütünlüğünü imkansız kılmıştır. Bu nedenle iki devletli çözüm, pratikte harita üzerinde bile imkansız hale gelmiştir.
Dördüncü yerleşimler ve Filistinliler arasındaki gerilim. Yerleşimciler ve yerel Filistin halkı arasında sık sık çatışmalar yaşanmaktadır. Özellikle şu konular ciddi gerilim alanlarıdır. Toprak gaspı, yerleşimlerin yayılması, Filistin köylerinin arazilerinin ellerinden alınmasına neden olur. Yol kontrolü, sadece Yahudilere açık, V Y P S yolları, Filistinlilerin hareket özgürlüğünü kısıtlar. Güvenlik bariyerleri, yerleşimleri korumak için örülen duvar ve dikenli teller, Filistin köylerini birbirinden izole eder. Şiddet, bazı radikal yerleşimciler, Filistinli çiftçilere, hayvanlara ve mülklere saldırmakta, bu saldırılar çoğu zaman İsrail devleti tarafından cezalandırılmamaktadır. Tüm bu unsurlar, Filistinliler arasında derin bir güvensizlik ve öfke yaratmaktadır. Beşinci barış süreci neden tıkanıyor? Yerleşimlerin rolü. İsrail'in yerleşim politikası, Oslo Anlaşmaları, bin dokuz yüz doksan üç ila bin dokuz yüz doksan beş ile başlatılan barış sürecinin önünü tıkayan temel nedenlerden biri olmuştur. Filistin tarafı, yerleşimlerin durdurulmasını, Doğu Kudüs'ün Filistin'in başkenti olarak tanınmasını, yerleşimcilerin geri çekilmesini talep ederken, İsrail bu talepleri güvenlik gerekçesiyle ve dini tarihsel hak iddialarıyla reddetmektedir. Yerleşimlerin bu hızla artması, iki devletli çözümün fiilen ortadan kalktığını gösteriyor. Çünkü bir Filistin devleti kurmak için gereken sürekli, bağlantılı, bağımsız bir toprak parçası artık yok. Altıncı yerleşimlerin siyasi arka planı, aşırı sağcı ideoloji. İsrail'de yerleşimci hareketi genellikle dini siyasi sağcı bloklar tarafından desteklenmektedir. Bu hareketin temel savı şudur. Batı Şeria, Tevrat'taki Yahudi vatanıdır, Yehuda ve Şomrun. Bu topraklar Tanrı tarafından Yahudilere vaat edilmiştir ve hiçbir şekilde verilemez. Bu ideolojiye sahip siyasetçiler, İsrail hükümetlerinde giderek daha fazla etkili olmaktadır. iki bin yirmi iki sonrası hükümetlerde yerleşim karşıtı duruş sergileyen bakan kalmamıştır. İsrail hükümeti, yerleşimleri sadece korumuyor, finanse ediyor, genişletiyor ve meşrulaştırıyor. yedinci Uluslararası tepkiler ve gerçek etki. A B D, yerleşimleri uzun süre kınasa da, somut yaptırımlardan kaçındı. Trump döneminde ise bu politika dramatik biçimde değişti. A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, iki bin on dokuzda, yerleşimlerin uluslararası hukuka aykırı olmadığını söyledi. Avrupa Birliği, yerleşimleri uluslararası hukuka aykırı ilan etti ve İsrail ürünlerine etiket zorunluluğu getirdi. B M, sürekli kınama kararları alsa da, caydırıcı bir yaptırım mekanizması uygulayamamaktadır.
Bu durum, İsrail'in yerleşim politikalarını cezasızlıkla yürütmesini sağladı. Sekizinci alternatif, iki devletli çözüm mümkün mü? Birçok uzman, yerleşimlerin geldiği noktada artık, iki devletli çözümün değil, tek devletli apartheid benzeri bir yapının oluşmakta olduğunu savunmaktadır. Çünkü Filistinliler, kendi devletlerini kuracak toprak bütünlüğüne sahip değiller. İsrail, yerleşimlerden vazgeçmek bir yana, ilhak planlarını gündeme taşıyor. Bu durum sürdükçe, barış ihtimali giderek soyut bir ideolojik slogana dönüşüyor. Sonuç, yerleşimler sadece engel değil, sistemin temelidir. İsrail yerleşimleri, artık sadece barışa engel değil, işgal sisteminin omurgası haline gelmiştir. Bu yerleşim ağı olmadan İsrail'in Batı Şeria'daki kontrolü mümkün değildir. Bu nedenle barış sadece bir masaüstü müzakere sorunu değil, fiziksel, demografik ve coğrafi bir savaştır. Barışın mümkün olabilmesi için önce bu yapının sökülmesi gerekir. Ancak mevcut siyasi gerçeklik, bunun yakın gelecekte pek olası olmadığını gösteriyor. Yerleşimler bu haliyle, sadece barışın değil, adaletin ve eşitliğin de önündeki en büyük engeldir.